Güneş pencereden ince bir sisi yırtarcasına zar zor sızarken, görevli memurun ayak sesleri Başbakanlık binası koridorlarında yankılanıyordu. Görevli memurun masanın üzerine koyduğu bu zarf hiç de sıradan bir zarfa benzemiyordu. Diğer evraklardan oldukça farklıydı. Üzerindeki yazı daktiloyla değil de elde yazılmış gibiydi. Bu durum zarfı bırakıp dışarı çıkan memurun bile dikkatini çekmişti. Aradan biraz zaman geçmişti ki kapı bir kez daha aralandı. İçeri giren Başvekil İsmet İnönü'ydü. Yorgun ama sakin adımlarla masasına yaklaşıp oturdu. Eli doğrudan zarfın üzerine gitmiş ve dikkatlice açmıştı. İçinden çıkan mektubu aldı. Satırları okumadan hemen önce zarfın üzerindeki imzaya gözü bir kez daha ilişti.
Ekselansları.
İnönü birkaç satır okuduktan sonra başını hafifçe kaldırdı. Mektup henüz bitmemişti. Ama o camdan dışarıya bakıyordu. Gözlerindeki derin düşünceyi arttıran bir merak belirmişti yüzünde. Bu sıradan bir mektup değildi. Sadece bir yardım çağrısı da olamazdı. Bu satırlar bir çağın, iki ayrı kaderini birbirine bağlayacak ateşin birer kıvılcımıydı. Dışarıda gri bulutların gölgesi Berlin sokaklarına ağır ağır düşüyordu. Hava her zamankinden daha soğuktu. Penceresinden içeri sızan rüzgar odanın içinde yavaşça dolaşıyor, kitapların sayfalarını tıpırdatıyordu. Einstein sandalyesinde oturmuş, derin bir sessizliğe gömülmüştü. Üşüdüğünü hissetti. Ceketini almak için arkasındaki sandalyeye uzandı. Dışarıya çıkıp her gün uğradığı dükkana gidecek ve her zaman okuduğu gazetesini alacaktı. Tam o sırada radyodan cızırtılı bir ses duyuldu. Adolf Hitler bugün itibariyle Almanya şansölyesi olarak atanmıştır. Eli bir anda havada kaldı. Sanki başından aşağı kaynar sular dökülmüştü. Ceketini alıp kendini hızlıca dışarıya attı. Dükkana giderken geçtiği yollar eskisi gibi değildi. Sokağa baktı. Önceleri kendisine dostça gülümseyen komşuları şimdi yüzlerinde donuk bir ifadeyle kollarını havaya kaldırmış, "Heil Hitler" diye bağırıyorlardı. Bu sesleri ilk kez duymuyordu ama durum bu kez farklıydı. Yürümeye başladı. Geçtiği bu yollar bildiği sokaklardı ama her şey yabancıydı artık. Duvarlarda gamalı haçlar, afişlerde tehditler, vitrinlerde kırık camlar. Bir zamanlar fikirlerin konuştuğu bu şehir şimdi sadece bağırıyordu. Yoldan geçen bir çocuk onu tanıdı. Amacı sadece imza istemekti belki ama Einstein endişelenmişti. Fakat arkasından gelen genç adamın bakışları hiç de tekin değildi. Tam o sırada genç adam Dünyanın belki de gelmiş geçmiş en büyük dahisinin yüzüne tükürdü. İçinden bir şeyler yıkıldı. Derin bir nefes alıp yürümeye devam etti. Ve o an karar verdi. Burası artık onun evi değildi. Einstein o gün bazen gitmenin kaçmak olmadığını anlamıştı. Hatta bazen gitmek, düşüncenin hayatta kalabilmesi için tek yoldu. Hitler'in iktidara gelmesinden kısa bir süre sonra Einstein Berlin'deki görevlerinden istifa etti ve Almanya'yı terk etti. O andan sonra olanlar hızla gelişti. Birbiri ardına gelen yasaklar, görevden almalar, kitap toplatmalar. Enstitüden arkadaşları birer birer tasfiye ediliyordu. Üniversitelerin koridorları bilim değil, suskunluk yayıyordu artık. Einstein Belçika'da bir sahil kasabasına yerleşmişti. Fakat aklı geride bıraktığı meslektaşlarındaydı. Masasının başına döndü. Parmaklarıyla daktilosunun üzerindeki tuşlara dokunmadan önce gözlerini kapattı. Yüreğinde sadece birlikte çalıştığı onlarca bilim insanını kurtarabilme umudu vardı. Kimisi kimya alanında çığır açmış, kimisi de tıpta insan hayatını kurtaracak yeniliklere imza atmıştı. Ama artık hepsi işsiz, yurtsuz ve vatansız, sadece birer isimden ibarettiler. Daktilosuna kağıdı yerleştirirken derin bir nefes aldı. Çünkü artık zamanıydı. Bir yer bulmalıydı. Bilime, insanlığa ve özgür düşünceye kapılarını açacak bir yer. Genç fakat devrimlerle şekillenmiş, umudun harf harf yazıldığı bir ülke. Lozan imzalanmış, Cumhuriyet ilan edilmişti. Askeri süreç tamamlanmıştı, savaşlar bitmişti belki ama zihinsel devrim süreciyle asıl mücadele yeni başlayacaktı. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'e göre asıl zafer, zihinlerde kazanılmalıydı. Bu yüzden ilk ve en büyük adım eğitim alanında atıldı. 1924'te hilafetin kaldırılması ve Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitim birleştirildi. Medreseler kapatıldı, bilimsel ve laik eğitim sistemi kuruldu. Atatürk'ün çağdaş bir toplumun görünüşte de şekillenmesi gerektiğine inancı neticesinde 1925'te Şapka Kanunu yürürlüğe girecekti. Bu kanun sadece bir kıyafet değişikliği değil, zihniyetin modernleşmesi için atılmış sembolik bir adımdı. 1926'da ise Medeni Kanun kabul edildi. Kadınlar artık erkeğin malı değil, eşit bireylerdi. İsviçre'den alınan bu yasa ile kadınlara boşanma, miras ve velayet hakları tanındı. 1928'de harf inkılabı gerçekleşti. Arap harflerinin yerini Latin alfabesi aldı. Atatürk kara tahtının başına geçecek, beni asıl öğretmen olarak tanıyınız diyerek halkın içine inecek, gece halk evlerinde, gündüz meydanlarda yeni harfleri anlatacaktı. 1931'de Türk Tarih Kurumu kurulacak. Tarih artık efsanelerle değil, bilimle yazılacaktı. Türk milleti, Orta Asya'dan bu yana süren uygarlık yürüyüşünü öğrenecek, özgüvenini yeniden kazanacaktı. 1932'de Türk Dil Kurumu kurulacak, Arapça ve Farsça kökenli kelimeler sadeleştirilerek öz Türkçe'ye geçilecekti. Çünkü dil, bir milletin kimliğiydi. Bu devrim sayesinde Türk milletinin dili Türkçedir denilmiş, bir milletin yeniden kendi sesiyle konuşması sağlanmıştı. Ve 1933, Cumhuriyet 10 yaşındaydı. Gece geç saatlerde Çankaya'da ışıklar yanıyordu. Atatürk ve İsmet İnönü önlerinde kitaplar, haritalar, üniversite raporları olduğu halde hararetli bir konuşmaya dalmışlardı. Konu belliydi. Üniversitelerde köklü reformlara ihtiyaç vardı. Atatürk Darülfünun'un yetersizliğinden bahsediyor. Bu ülkenin bilimle kalkınması lazım İsmet, diyordu. Fikir hürriyeti olmadan ilim hiç olur muydu? İnönü notlar alıyor, reform planlarını dinliyordu. Bu sadece üniversite değil, bir uygarlık devrimi olmak zorundaydı. Çünkü bilim artık batıdan değil, Anadolu'dan yükselecekti. İnönü gözlerini camdan ayırmadan derin bir nefes aldı. Mektubun her satırını büyük bir dikkatle okurken bir yandan da yüzünde derin bir düşüncenin gölgesi dolaşıyordu. Einstein'ın imzasını taşıyan bu mektup, Almanya'dan kaçmak zorunda kalan Yahudi bilim insanlarının Türkiye'de çalışmalarına devam etmesini rica ediyordu. Diğer taraftan bakıldığında bu mektup yalnızca bir bilimsel destek çağrısı değil, aynı zamanda dış politikada tarafını belli etme cesaretiydi. Sonuçta Almanya artık Hitler'in liderliğinde Yahudi karşıtı, totaliter ve militarist yeni bir rejimdi. Ve Türkiye henüz Lozan'ın mürekkebi kurumadan kırılgan bir dengeyle Avrupa ile ilişkilerini sürdürüyordu. İnönü'ye göre bu yüzden Einstein'ın mektubu reddedilmeliydi. Gerekçe gayet açıktı. Türkiye'nin dış politik hassasiyetleri gereği bu tür bir adım uygun bulunamazdı. Dolayısıyla Almanya ile ilişkiler bozulmamalı, fazla dikkat çekilmemeliydi. Ancak Atatürk bu durumu öğrendiğinde sessiz kalmayacaktı. Bir gün Başvekil İnönü ile olan görüşmesinde konuyu doğrudan gündeme taşıdı.
İsmet, bu insanlar neden reddedildi?
Almanya ile ilişkiler hassas paşam. Henüz yeni toparlanıyoruz.
Bilim insanı barınamıyorsa, insanlık da barınamaz.
Diyen Atatürk, ardından çok net bir cümle kuracaktı.
Türkiye Cumhuriyeti, ilimden kovulanlara kucak açacak kadar büyük bir devlettir.
O andan itibaren çarklar yeniden dönmeye başladı. Başlangıçta geri çevrilen bu çağrı Atatürk'ün kişisel müdahalesiyle kabul edilecek. Einstein'ın mektubunda bahsettiği 40 kişinin tamamından oluşmasa da, ileride Türkiye'deki modern üniversite sistemini şekillendirecek, 157'si profesör olmak üzere toplam 190 bilim insanını kapsayan tarihi bir karara dönüşecekti. Peki ya asıl kahramanımız Albert Einstein neredeydi? Türkiye'ye diğer meslektaşları gibi gelmiş miydi?
Einstein bu dönemde Almanya'dan ayrılmış, geçici olarak İsviçre'de bulunuyordu. Özellikle Yahudi kökeni ve barış yanlısı söylemleri sebebiyle hedef alınmış, Nazi rejiminin yükselişi nedeniyle de Almanya'daki görevlerinden istifa etmek zorunda kalmıştı. Mektubu 17 Eylül 1933 tarihinde İsviçre'nin Cenevre kentinde kaleme almıştı. Mektubu yazmasına rağmen o dönemde çoktan Amerika Birleşik Devletleri'ne gitme kararı aldığından Türkiye'ye hiçbir zaman gelmeyecekti. Kendisi Türkiye'ye hiç gelmedi belki ama Türkiye hakkında duyduğu saygı, bir diş hekimiyle yaptığı sohbet sırasında bile kendini belli edecekti. 1949 yılında Princeton Üniversitesi'nde Einstein'ı ziyaret eden diş hekimi Münir Ülgür'ün aktardığına göre Einstein şöyle demişti: "Biliyor musun, sizin ülkeniz asrın en büyük liderini yarattı. 1930'lu yıllarda Atatürk'ten Türkiye'deki bir üniversitede eğitim vermek için davet aldım. Ne yazık ki kaderde yokmuş." Belki Einstein Türkiye'ye hiç gelememişti ama onun bilim uğruna yazdığı o mektup, zulmün ortasında bir sığınak arayan 40 bilim insanının tamamı için olmasa bile onlarcası için bir umut ışığı yakmıştı. Peki ya Einstein Türkiye'ye gerçekten gelseydi? Kara tahtanın başına geçip ders anlatsaydı? Türkiye bugün bilimde devrim yaratan bir merkez olur muydu? Fikirleriniz benim için oldukça önemli. O yüzden düşüncelerinizi yorumlara muhakkak yazın. Bu kanal nedenlerin peşinde koşan herkesin. Kanalımızın daha çok kişiye ulaşabilmesi için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve noktada olsa yorum yapmayı unutmayın. İyi ki varsınız.